Kediler spor yapma zamanı spor. Okey. Madem kedi evi yaptık. Karşı daireyi aldık. Bu evi de büyüttük o zaman. Karşıki evi de büyütmüş olduk. O zaman spor yapma zamanı kedi bak. Oldu mu? Boş boş oturmak olmaz bak. Bravo bak. Spor yapma zamanı. Oh, olay bak bu. Gördün mü bak. Spor yapma zamanı. Olay bu. It is time to sport. Doing sport exercises. Okay, like that. Bravo kedi, bravo. Beşiktaşlılar buraya. Bravo kedi, bravo. Okey. Şak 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 şak. Bravo. Bravo. Aferin pis pis. Aferin bak, bravo. Oh. Aferin pis pis. Aferin. Olay bu. Gördün mü? Olay bu. Yani yeni tasarım buranın bu. Oldu mu kedi? Buradaki. Şu anki tasarımı bu. Oldu mu kedi? Bravo. Burası kedi evi, dinlenme salonu. Oldu. Bravo. Bir sürü salon var zaten burada.